Kıymetli arkadaşlar, merhabalar, hepinize hoş geldiniz kanalıma. Bugün harika bir yelek örneği paylaşacağım sizlerle veya bebek battaniyesi de örebilirsiniz bu örnekle. Çok güzel ve kullanışlı bir örnek olacak. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Daha önceden evde kalan ipi kullanacağım. Kısa bir örnek göstereceğim için. Tığım ince uçlu bir tığ, Kartopu marka. Numarasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Eski demir tığlardan kullanıyorum ben. Bu demir tığlarla daha güzel örüyorum. Örneğimize başlamak için öncelikle biraz zincir çekeceğiz bir miktar. Zinciri istediğiniz uzunlukta çekebilirsiniz. Yani ne örecekseniz ona göre zincir çekin arkadaşlar. Şimdi 3 zincir çekip yukarıya yükseliyoruz. Bu ilk çektiğimiz 3 zincir birinci trabzanımız olacak. Şimdi ikinci trabzanı yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Sonra aşağıdan bir zincir boşluk atlayıp ikinci zincire batıyoruz. Oradaki yuvadan bir tane trabzan çıkardık. Bir tane daha trabzan örüyoruz. 4 tane trabzan yapacağız buraya arkadaşlar. Örneğimizin kurulum aşaması böyle. Dördüncü trabzanı da yapıyoruz. Sonra bir zincir çekeceğiz ve bir boşluk atlayıp diğer yuvadan trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. 4 tane trabzan buraya tekrardan yapıyoruz. Zincirden trabzan çıkarmak biraz zor oluyor. Ama ikinci sırada, üçüncü sırada daha rahat edeceğiz tabii ki. 4 trabzanımızı daha yaptık. Bir zincir çekiyoruz. Bir boşluk atlayıp diğer boşluktan trabzanlarımızı dörtlü dörtlü örmeye başlıyoruz. Devam ediyoruz yani. Evet. Dördüncü trabzanımızı da yapıyoruz. Bu şekilde zincirin sonuna kadar trabzanlarımızı doldurduk. En sonda 2 tane trabzanla bitiriyoruz. Yani ne örerseniz örün, başlarda ve sonlarda 2 trabzanla öyle devam edeceğiz. Şimdi 3 zincir çektik ve tekrar trabzan yaptık. Toplamda 2 trabzan oldu zincirle birlikte. Ördüğümüz dörtlü trabzanların üstüne tekrardan dörtlü trabzan yapmaya devam ediyoruz. Şimdi daha kolay oluyor. Zincirde olduğu gibi zor olmuyor ilerlemesi.
Bir zincirimizi çektik ve yine diğer dörtlü trabzanın üzerini dolduruyoruz güzelce. Bu sırayı da böyle bitireceğiz. Son 4 trabzanımızı da yapıp bir zincir çekiyoruz ve kalan 2 trabzanımızı yapacağız. Sabit olacak bu iki trabzanlarımız. Şimdi yine 3 zincirle yukarı çıkacağız. Bakın böyle güzel oldu. Şu an örneğimizin temelini kurduk. Evet, 3 zincirle yukarıya çıkıyoruz ve 2 trabzanımızı yapıyoruz. Bu iki trabzan hep sabit. Şu an modeli kurmaya geçiyorum. Tığımızın üzerini 3 kez doluyoruz ve en altta yapmış olduğumuz 4 trabzanın en sonuncusundan tığımızla dolaştırıp 4 kere de çekip kapatıyoruz burayı arkadaşlar. Şimdi 4 tane trabzanımızı yapmaya devam ediyoruz. Normal yaptığımız şekilde. Burada üzerinden bir çapraz şekilde geçirmiş olduk bir tane modelin görüntüsünü. Böyle bir şey oldu. Bir zincir çekmiyoruz. Önceden bir zincir çekiyorduk. Şimdi çekmiyoruz. 1, 2, 3 ve dördüncü de kapatıyoruz. Evet, bir çapraz şeridimizi daha yaptık. Yine dörtlü trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Önceden aralara zincir çekiyorduk. Şu an tığımızın üzerini 3 kez doladığımız için orası zaten bol kalıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Evet, bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Şimdi yine 3 kez tığımızın üzerini doladık. Bakın 1, 2, 3, 4. Dördüncüden geçirdik. Yukarıya doğru 4 kere de kapatmış olduk. Yine dörtlü trabzanımızı örüyoruz. Her trabzanın üzerine bir trabzan yapmaya devam ediyoruz. Aynı zamanda örneğimizi de koyuyoruz.
Evet. Şu an biz 3. sırayı örüyoruz ama aradaki sırayı atlayıp en aşağıya geçiyoruz. Gördüğünüz üzere. Hatırlatmam gereken bir şey var arkadaşlar. O araya çektiğimiz bir zinciri örneği örüp geldikten sonra her bitişte araya bir zincir çekiyoruz. Bakın az önce çekmemiştik bir zincir. Şimdi bir zincir çektik ve iki trabzanımızı yapıyoruz. Yani başlangıçta sıra sonuna kadar hiç zincir çekmiyoruz aralara. Sonlarda da hep zincir çekiyoruz bir tane araya. Şu gördüğünüz minik boşluklar. Evet, 3 kere de yukarı çıktık yine 3 zincirle trabzanımızı yaptık. Şimdi örneğimiz yüzünden ilerleyen, yani düz tarafından ilerleyen bir model. Şimdi biz arka tarafı örerken aynı zamanda ön tarafa model kuracağız. Şu gördüğünüz çapraz geçen modeli. Şimdi bu üstteki ilk yaptığımız modelin altından giriyoruz. Alttan 4. trabzandan yine devam ediyoruz ve 4 kere de kapatacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, çapraz bantlar üst üste gelmiş oldu. Yine arka taraftan dörtlü trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Ve tekrardan model kuracağız şimdi. 3 kez tığımızın üzerine dolayıp örneğimizin düz tarafına tekrar bakıyoruz. Aradaki trabzanları atlayıp onun bir altındaki trabzana gidiyoruz ve onun sol tarafında kalanından böyle çapraz bir model oluşturuyoruz. Bakın çok tatlı oluyor. Çok güzel. Yine 4 trabzanımızın üzerine 4 trabzanlarımızı örerek gidiyoruz arka taraftan. Ama örneğin görüntü kısmı ön tarafta. 3 kez tekrar doluyoruz. Bakın arkadaşlar, hemen sol taraftaki ördüğümüz dörtlü trabzanların birincisi değil bir altındakine gidip oradan geçiriyoruz ve yukarıya doğru 4 seferde bağlıyoruz. Şimdi yine dörtlü trabzanımızı yapacağız.
Örmesi çok zevkli aslında. Biraz zor gibi gelebilir ama anlaşılır bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah kolaylıkla yapabilirsiniz. Evet, dördüncüden tekrar çıkaracağız. 1, 2, 3 ve 4. Evet arkadaşlar, göründüğü üzere çapraz çapraz devam ediyor örgümüz. Arada bir ip takılabiliyor. Yine 4 trabzanımızın üzerine 4 trabzan yapıyoruz. Şimdi yine zincir çekeceğiz araya bir tane, sonra ikili trabzana geçeceğiz. İki tanenin üzerine iki tane yaptığımız yer. Evet, bitişlerde hep zincir çekiyoruz. Başlangıçlarda çekmiyoruz. Bu örnek kurmaya başladıktan sonra bu şekilde oluyor. Evet, arkası da gayet düzgün oldu. Şimdi yine ön tarafa geçtik. Bakın çok tatlış tatlış bir model. Birbirinin üzerine çapraz gelip bağlanıyor. Şimdi geçelim, bir sıra daha yapalım arkadaşlar. Ön tarafından. Şimdi zincir çekmiyoruz. Tığımızın üzerine 3 kez doladık. Ve yine en sondaki trabzandan geçirdik. Ve 4 kere de topladık. Uzunca bir trabzan oldu. Yani dörtlü trabzan aslında bu çapraz bantlarımız. Yine 4 trabzanın üzerine 4 trabzan yapmaya devam ediyoruz. Evet. Tığımızın üzerine 3 kez dolayacağız. Ve bakın hemen sol tarafa geçiyoruz. Ördüğümüz yerin bir altındaki değil, onun altındaki trabzanlar. Şöyle bir öne çekip trabzana geçirmesi kolay olsun diye o şekilde öne doğru çekiyorum. Şimdi böyle 4 kere de topladık. Yine dörtlü trabzanımızı yapıyoruz.
Evet, böyle harika bir model oluyor arkadaşlar. Çok da basit. Evet, alttakinden, sol taraftan ve alttaki trabzandan çıkarıyoruz bu dörtlü trabzanımızı. Yine takıldık. Evet, devam edelim. Yine 4 trabzanın üstüne 4 trabzan yapıyoruz ve sıramızı bitirmek üzereyiz. Şimdi bir zincir çektik ve yine 2 trabzanımızın üstüne 2 trabzan yapıyoruz. 2 zincir, pardon, 3 zincirle yukarıya döndük ve 2 trabzanımız vardı. Onun tepesine yine 2 trabzan oluşturduk. Zincir çekmiyoruz bir tane. 3 kere tığımızın üzerine doladık ve sol taraftaki dörtlü trabzanımızın altından geçirdik, yani içinden geçirdik ve yukarıya doğru bağladık. Hemen dörtlü trabzanımızın üzerine 4 tane trabzan daha yapıyoruz. Örnek hep ön taraftan yürüyor bu şekilde. Örgüyü bilenlerin çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Zaten görünce de anlatmaya gerek kalmadan hemen anlayabilir örgüyü bilenler. Bilmeyenler için böyle ayrıntılı anlatıyorum arkadaşlar. İnşallah siz de kolaylıkla örersiniz. Bakın çok tatlı, esnek, her tarafa çekilebilir. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Ne tarafa çekerseniz çekin. Çok çok güzel oluyor. Arkadaşlar ben bu kadar ördüm. Güzel siz de görebilin diye böyle nasıl düştüğünü örneğin. Gayet güzel düşüyor. Yazlık yeleklerde kullanılabilir. Bebek battaniyesi yapılabilir. Yastıklar yapılabilir. Aklıma gelmeyen bir sürü şey yapılabilir.
Sizler bu fikri her yerde değerlendirebilirsiniz eminim ki. Şu sağdan ve soldan ikili trabzanlarımızı gitmiştik. Onlar bir kapatma şekli gibi düşünün. Hep öyle ikili ikili yukarıya doğru çıkıyoruz. Örneğimizin sınırını belirliyor bu ikili trabzanlar. Ve arkadaşlar ben bu örneği iki renkle de denedim. İsterseniz böyle iki renk de örebilirsiniz. Ama iki renk örünce her gidip gelmede ipinizi değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Eğer ki ip değiştirmek zorunuza gitmezse bu şekilde de deneyebilirsiniz. Bu ipler daha inceydi pembe ipe göre. Her çeşit ipten olabilen bir model. Bere modeli olarak da yapabilirsiniz aslında. Evet değerli hanımlar, inşallah örneğim hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz WhatsApp'tan arkadaşlarınızla ve sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Örgü yapan elleriniz dert görmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah.